Emekli amirallerden Akpay can suyu. Ekonomi berbat durumda. Türk lirası her geçen gün daha eriyor, vatandaşın cebindeki paranın alım gücü düştükçe düşüyor. Dikkatinizi çekerim, dolar yükselmiyor, Türk lirası değer kaybediyor. Paramızın tüm para birimleri karşısında değer kaybedişi bu durumu ortaya koyuyor. Halk perişan vaziyette. Marketlerde fiyatlar sürekli değişiyor. Kısa çalışma ödeneği bugün itibariyle bitti. İşte çıkarma yasağının da sona ermesiyle yüz binlerin işsiz kalmasına kesin gözüyle bakılıyor. Vatandaş bu halde iken ülke faiz lobisi için fırsatlar diyarına çevrildi. Güya faiz karşı olan dindar iktidarımız dünyanın en yüksek faizini ödüyor. Her ne kadar I F Y borcu bitirdik diye övünülse de dış borç aldı başını gidiyor. İşte son veriler. Hazine ve Maliye Bakanlığı verilerine göre Türkiye'nin otuz bir Aralık iki bin yirmi itibarıyla brüt dış borç stoku dört yüz elli milyar dolar, net dış borç stoku iki yüz altmış sekiz virgül dokuz milyar dolar oldu. Türkiye'nin otuz Eylül iki bin yirmi itibarıyla brüt dış borç stoku dört yüz otuz beş virgül bir milyar dolar, net dış borç stoku iki yüz altmış iki nokta iki milyar dolardı. üç aylık artışa bakar mısınız? Dediğimiz gibi ekonomi berbat durumda. Yapılan anketlerde Cumhur İttifakı hızla eriyor. Peki böyle bir atmosferde iktidarın ihtiyacı olan şey nedir? Şu seçenekleri sıralayabiliriz. bir Katar gibi bir ülkeden ciddi miktarda para girişi, iki özelleştirme adı altında devletin ve milletin para edecek kurumlarının satılması, üç hükümeti mağdur durumuna getirecek bir hamle. Geldiğimiz noktada ilk iki seçenek, özellikle de ikinci seçenek İ M K N'sız, çünkü satacak bir şey kalmadı. O zaman yapılacak tek şey var ki bu A K P iktidarının uzmanlık alanıdır, mağduriyet edebiyatı. İşte tam bu noktada imdada bir grup emekli amiral yetişti. yüz üç kişi Montreux falan filan diyerek son derece gereksiz bir bildiri yayımladı. İktidar kanadı bu bildiriyi anında gole çevirdi. Gece yarısı Twitter üzerinden açıklama üstüne açıklama yapıldı, bu bir darbe bildirisidir dendi, vesayet odakları dendi, eski Türkiye dendi, milli irade dendi dendi de dendi. Anlaşılan bu konu uzun süre konuşulacak çünkü bu konunun gündemde tutulması en çok da iktidarın işine gelir. Ekonomideki beceriksizliklerin konuşulmasındansa kendilerini mağdur gösterecek bir konunun konuşulması elbette iktidar için tercih sebebidir. Bu bakımdan yüz üç emekli amiral bir araya gelerek Akpay tam da zamanında can suyu vermiş oldular. Saygılar.